Dünyasındakiler biz çoktan orada yaşamaya başladık diyorlar. Zaten az önce gösterdiğim görüntü Player Unknown yani bilinmeyen oyuncu lakaplı oyun geliştiricisinin inşa etmeye başladığı 64 kilometrelik Prologue adlı bir oyun dünyasından görüntüydü. Neden 64? Çünkü 2'nin 6. kuvveti. Burası daha sonra dünya büyüklüğündeki Artemis sanal evrenine dönüşecek ve o bile Metaverse'ün sadece küçük, küçücük bir parçası olacak. Peki ama nedir bu Metaverse?
Allah Allah.
Ve daha da önemlisi internetin yerine geçebilir mi? Bir açık arttırmada 69 milyon dolara satılan bir NFT eserden söz etmiştim sizlere, hatırlıyor musunuz? 69 milyon dolar ödemişti onun alıcıları. Böyle yüksek bedellerle satılan sanat eserlerini sıkça duymaya alışkınız ama unutmayın, bu resim tamamen dijital. Yani 69 milyon dolar ödenen şey bir JPEG dosyası. Pahalı bir tabloyu alan kişi bunu evinin ya da malikanesinin duvarında gururla sergileyebilir ama bir JPEG resim dosyasını alan kişi ne yapabilir? Bir USB belleğin içerisinde taşımak dışında. Onu satın alan iki arkadaşın bu konuda oldukça enteresan bir planı var. The Souk yani çarşı adını verdikleri sanal bir anıtta
Hangi filmdi o? Filmin adı neydi? Böyle bir şey vardı.
Ready One Player.
Player One mı?
O değil mi? Aynen o. Onun bir nevi Ready Player One'ın başka zımbırtısı. Gerçek kısmı.
sergileyeceklermiş. Şu anda bu anıtı inşa etmek için New York'taki dünyaca ünlü mimarlarla çalıştıklarını söylüyorlar. Ve 4 Kasım 2021'de de açılışı yapacaklar. Üstelik sadece Beeple'ın 5000 günde yaptığı o resim sergilenmeyecek orada. Canlı konserler, etkinlikler ve fikir liderlerinin katıldığı çeşitli toplantılar da yapılacak. Bakın, dünyaca ünlü gerçek mimarlara tasarlatılan bu yer sanal bir ortam, hatırlatmak isterim. Ve bütün bunlar orada gerçekleşecek. Metaverse'ün içinde. Çarşı, şehir, ülke, gezegen, evren, Metaverse bunların hepsini kapsayan ve birleştiren bir kavram olma iddiasında. Bu kelime ilk kez 1992'de söylendi. Neal Stephenson'ın Snow Crash yani Kar Çöküşü adlı romanında. Tam 22. sayfasında şöyle diyor. Arkasında ona nasıl ulaşılabileceğini açıklayan anlamsız sözler var. Bir telefon numarası ve Metaverse içinde bir adres. Aptalca bir isim dedi kartı tulumunun yüzlerce cebinden birine sokuştururken. Ama bunu asla unutmayacaksın dedi Hero.
Dedi ama 1992 yılında yazıldıktan sonra bu roman da içinde ortaya atılan bu Metaverse kavramı da yıllar boyunca
Çok tehlikeli.
unutuldu. Metaverse bildiğimiz evren anlamına gelen universe ve meta yani öte kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Evrenin ötesi. Fiziksel gerçeklikle artırılmış ve sanal gerçekliğin birleştiği ortak bir online dünyalar topluluğu anlamına geliyor. Arkadaşlarınızla takılıp vakit geçirebileceğiniz, seyahat edebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, çalışabileceğiniz bir ortam. Çok güzel. Peki iyi de böyle ortamlar zaten çoktan yaratılmadı mı, icat edilmedi mi? Second Life'tan başlayın günümüze kadar gelin. Ya da
Aa, Second Life. Of, Vestel Adası'nda ne kız kovalıyorduk ya.
oyunların dünyasını düşünün. Yine World of Warcraft'tan tutun bugüne kadar sayın. Fortnite, Roblox, Minecraft. Bu oyunlar bırakın sanal dünyalar inşa etmeyi kendine has bir sanal ekonomi bile yaratmadı mı? 2021 sonunda 23 milyar dolar büyüklüğüne ulaşması bekleniyor bu devasa çok oyunculu çevrim içi oyun pazarının. Üstelik mesela Fortnite evreninde sadece oyun oynanmıyor artık. Geçen yıl orada verilen bir rap konserini aynı anda 12 milyon kişi izledi.
Harbiden ya.
Gerçi bu benim konser deneyimi tanımıma tam olarak uymuyor ve karşılamıyor ama neyse. Peki Metaverse'ün bu saydıklarımdan farkı ne? Şöyle anlatayım. Örümcek Adam
Evet. RR Efendileri tam olarak o.
varlığına bir çizgi roman olarak başladı, öyle değil mi?
Sadece örneklendirme yapıyor şu an.
Tıpkı Iron Man ya da Thor gibi, Kaptan Amerika, Black Panther. Sonra bunların animasyonları yapılıp televizyonlarda izlendi. Oyunları yapılıp konsollarda oynandı. Filmleri yapılıp sinemalarda gösterildi. Bu da yetmedi. Birbirlerinin hikayelerinin içerisinde yer almaya başladılar zamanla. Kısacası ortaya koskocaman, hakkında böyle ansiklopediler yazılabilecek büyüklükte ve genişlikte bir Marvel evreni ortaya çıktı. Artık biz Loki ile Kaptan Amerika'yı aynı sahnede görünce şaşırmıyoruz. Bize paralel başka bir evrende yaşadıklarını düşündüğümüz, buna inandığımız için normal kabul ediyoruz. Ama aynı meydanda bir Superman'i ya da Batman'i görebilir miyiz? Hayır. Çünkü onlar DC'nin genişletilmiş evren adını verdiği başka bir yerde yaşıyorlar. İşte Metaverse bunların hepsinin ve hatta bizim içinde yaşadığımız fiziksel dünyayı da kapsayacak şekilde her şeyin paylaşıldığı ortak bir yer hayal ediyor. Var olan tüm evrenlerin, tüm universe'lerin ötesinde bir yer. İyi de nasıl bir yer?
Stephenson'ın hayal ettiği Metaverse'de bir gezegenin etrafını kat eden 65.536 kilometre uzunluğunda bir sokak vardı. Neden bu uzunlukta? Çünkü 2'nin 16. kuvveti. Unutmayın, dijital bir ortamdayız. Her şey 0 ve 1'lerden, yani ikilik sistemden oluşuyor. Dijital bir gezegende tek ve uzun bir sokak. İşte Metaverse bu yolun etrafında inşa edilen kentsel bir ortam olarak hayal edilmişti başlangıçta. Daha sonra Ernest Cline'ın romanında ve Spielberg'ün ondan uyarladığı Ready Player One filminde Oasis, yani vaha olarak tekrar karşımıza çıktı bu Metaverse kavramı. Gerçekten de bunu şimdiye kadar en iyi görselleştiren film Ready Player One diyebiliriz.
Tuğkan abi.
İşte 90'lardan itibaren
He.
Chat'e yazmışlar. Buluşmayı VR'da yapak biz de o zaman. <laughs> Abone buluşmasını.
Ne mantıklı.
Metaverse işte.
Ya
Vallahi gelsin bir an önce. Batman'in gidip esnesine şaplak atacağım.
<laughs> oğlum. Ya bilmiyorum, ben şu an video izlerken bir yandan korkutucu yanını düşünüyorum ya. Yani hani hep böyle şey var ya söylediğimiz, işte bu sanal dünya, sanal alem, oyunlar, moyunlar bir noktada insanları köreltiyor ya. Hani iyice kapatıyor ya, bizim dünyamız var ya, oyun dünyası veya neyse. İşte acaba millet kafayı yer mi diye düşünüyorum. Zaten yedi de hani daha çok yer mi?
Abi interneti ben oyun oynarken, karakter yaratırken çoğu insan kendi hayatını beğenmediği için beğendiği hayatları yaratıyor ve böyle büyük bir metaverse olduğunda da kendi hayatına hiçbir zaman bakmayacak.
Tamam işte o
Tamamen o şeyde yaşayacak.
işte tamam, o çok tehlikeli diyorum işte. O çok korkutucu bir şey.
Adam ölene kadar orada yaşayacak ama mutlu yaşayacak. Bilmiyorum. Tehlikeli mi korkutucu mu?
Obeziteler, hastalıklar, oturmaktan.
Ama adam hayatını sevmiyor zaten.
Bunu gösteren birçok, tamam canım.
Abi hayatını sevmiyorsa hayatını düzeltmek için, güzelleştirmek için çabalama arzusu bitecek.
Filmlerde oldu.
Burçay sözünü kestim, sendeyiz.
Yo yo, bitti benim zaten. Hastalıklar çoğalacak. Zaten biz yaşıyoruz ya şu anda oturmaktan dolayı birçok sıkıntı yaşıyoruz.
Aha.
İnsan böyle bir varlık değil. Ama buna evrilmeye başlayacağız. O evrim sürecinde biz başlangıcı olduğumuz için çok sıkıntı yaşayacak. Ama sonrasında nasıl bir hale bürünürüz bilmiyorum yani. Bazı filmlerde hatta bunun sonunu gösteren bir film vardı. Adı aklıma gelmiyor şu anda da. Bildiğim böyle yağ tulumu gibi böyle olduğu yerde ev gibi olmuş insanlar falan.
He, hatırladım lan onu. Dur bakayım.
Wall-E.
Neydi?
Ne?
Wall-E.
Wall-E. Evet.
Aa evet.
Aynen.
Hı hı.
Aga be, o robota kavuşuyor ya sonunda bir de.
Niye spoiler verdin ki? Belki bilmiyor ya.
Niye ben izlememiştim.
Niye bu kadar spoiler manyağı ya? Oğlum Zikri hep böyle sen seviyor musun sen bu işi?
Özür dilerim.
<laughs>
Ben o filmi çok seviyorum.
Artık senin yüzünden birçok kişi sevemeyecek amına koyayım.
Güzel film ama.
Çünkü sonunu biliyorlar.
Evet bitti ama.
Ama nasıl kavuştuğunu bilmiyorlar.
Tam da kavuştuğunu biliyorlar. <laughs>
Göstersenize merak ettim. Dur ya işte bakalım ne diyecek. Billahi ki Barış Özcan yorumluyordur bunu.
Romanlarda ve daha sonra da filmlerde hayal edilmeye başlanan bu metaverse'e, evrenlerin ötesine geçiş yapabilmek için kullanıcılar özel bir gözlük, sanal gerçeklik gözlüğü kullanıyorlardı.
Eightborn orada evet. Host gelmiş, hoş geldiniz.
Bugün inşa edilmekte olan Metaverse için de aynı şey düşünülüyor. Hatta Facebook bu Metaverse kavramına öylesine inanıyor ki daha 2014 yılında 2 milyar dolar vererek Oculus firmasını satın almıştı. Bir sanal gözlük konusunda geliştirmeler yapan bir firmaydı bu. Daha sonra bu konudaki çalışmalarını sürdürdü. Oculus Rift, Quest, Quest 2 falan derken hala bunlar üzerinde çalışmaya devam ediyor ve öylesine inanıyor ki 2021'e geldiğimiz bugün çalışanlarının, Facebook çalışanlarının 5'te 1'i bu işlerle uğraşıyor ve her yıl Metaverse için 5 milyar dolarlık yatırım yapmayı planlıyorlar. Çünkü şirketin kurucusu Zuckerberg'e göre mobil internetten sonraki en büyük yenilik bu olacak. Böylesine büyük bir yenilik tek bir cihazla veya bir şirketin çabalarıyla inşa edilemez.
You go in wherever you are, you can have your perfect setup, you can have all your different monitors.
O yüzden tüm dijital endüstri, şirketler, kullanıcılar, içerik üreticileri, geliştiriciler ve tasarımcılar ortaklaşa çalışarak bunu inşa edecek.
People can stop in and collaborate quickly, but it's really great for company-based work.
Cekli caklı konuşmaya da gerek yok. Eğer NFT, kripto paralar, blok zinciri gibi konularda bir şeyler yapmaya başladıysanız siz daha şimdiden metaversal deneyimin bir parçası haline gelmeye başladınız demektir. Ya da benim geçen yıl başında yaptığım gibi Jean-Michel Jarre ya da benzeri bir sanatçının konserine
Harbi dünya boku yer bak, ben size söylüyorum. Yorum yapacağım şimdi, dur.
dijital avatarınızla katıldıysanız Metaverse mahallesindeki ilk adımlarınızı da attınız demektir.
Bir izleyelim de.
Yani Metaverse sadece oyunlardaki, çizgi romanlardaki hayali evrenlerden çok daha fazlası ve bu konuyla ilgilenenler de öyle sadece oyuncular, oyun şirketleri, çizgi romancılar ya da sosyal medya şirketleri değil. Geçtiğimiz Mayıs ayında Güney Kore hükümeti Metaverse ittifakını duyurdu. Ulusal bir sanal ve arttırılmış gerçeklik platformunun geliştirilmesini teşvik etmek ve sanal ortamların etiğini çözmek için yerel şirketlerden oluşturulmuş bir inisiyatif bu.
It is the first of its kind by a broadcast network, as it allows visitors to tour some of Arirang TV's.
Uzak Doğu'da bunlar olurken hani çizgi romanlardaki gibi tam o sırada Batı'da Fortnite'ı geliştiren Epic Games Apple'a karşı bir antitrust davası açıp mücadele vermeye çalışıyordu. Yakın zamanda sona eren bu davada ortaya çıkan belgelere göre sadece Fortnite, sadece 2018 ve 2019'da 9 milyar dolar gelir elde etmiş. İşte bu gelirin hiç de azımsanmayacak bir kısmı da bu metaversal davranışlardan ortaya çıkıyor. En azından karakterinize kıyafet almak gibi örnekler verebiliriz. Bu ve benzeri eğilimleri çoktan fark eden Epic Games artık Fortnite'ı sadece bir oyun olarak görmekten vazgeçti. Onlar da Metaverse kavramını kullanmaya başladı ve belirledikleri bu uzun vadeli vizyon için 1 milyar dolarlık yatırımı duyurdu. Zaten Epic Games'in o mahkemedeki savunma stratejisinin bir
<laughs> Düşünsenize muz adam gelip seni dövüyor ne ya?
kısmı da bununla ilgiliydi.
Sence tek sorun bu mu ya?
Davada konuşan Matthew Weisinger, bu sadece bir oyun değil diyordu orada. Biz oyunun da ötesinde sosyal bir ortam, bir metaverse inşa ediyoruz. Dolayısıyla bu kavram öyle sadece bir App Store ve orada listelenen uygulamalardan da ibaret olmayacak. Çevresi duvarlarla kaplı bir bahçede böylesine büyük bir vizyonu inşa edemezsiniz. Metaverse öyle bir yer olmalı ki siz oradaki dijital avatarınızın kıyafetini bir yerden, aksesuarlarını, kullandığınız araçları başka başka yerlerden alabilmelisiniz veya kendiniz tasarlayabilmelisiniz. Bu da yetmez, bunları bir ortamdan bir başkasına, bir evrenden diğerine taşıyabilmelisiniz çünkü artık onlar size ait. Yani burada Roblox'tan Fortnite'a açılan bir tünel
Kahvesi mi o?
Eightborn başlıyor.
Ne yaptın be?
Ne diyorsun lan Zikra?
Nescafe demedin mi?
Hayır, Türk kahvesi dedim ama Nescafe de içerim.
Hayır, Nescafe dedi.
Hayır, Türk kahvesi dedim.
Zülal. Bak dedi.
<laughs>
Metaverse işte Melih'in hayatına bir bakış attık şu an.
Çocuğa
Korkuttun çocuğu.
<laughs> Hepimiz burada 25 bin kişi Mete'nin hayatına.
çarptı. Nescafe dedin. Çocuk korktu. Çıkar şunu.
Dövüyormuş şimdi. Pat.
Ama elleme elleme. Bir süre kaçacak o, elleme.
Gel tatlım.
Zülal?
Evet.
Ya ben özür dilerim, kahve kavgası yapıyorduk da.
Bence Zikra bizi duymuyor. Estağfurullah ya. Fark ettik.
Ama sen Nescafe istemiştin.
olduğunu düşünebiliriz. Ama Metaverse sadece oyunlardan ibaret değil demiştik. O zaman buna Ready Player One'la Marvel evrenlerinin karışımı da desek ve bunu da eklesek. Bu da yetmez çünkü Metaverse'ü sadece izlemekle kalmayacağız. Biz de onun içinde olacağız. Belki de onun bir parçası haline geleceğiz. Bunu daha iyi anlatabilmek için de başka bir hikaye evreninden örnek vereyim.
Okuyacağım bit arkadaşlar.
Star Wars evreninden. Bu evrenin Big Bang'i yani büyük patlaması sinema salonlarında yaşanmıştı hatırlarsanız. Bir film olarak doğmuştu. Üçlemeler, dokuzlamalar derken o evren hala genişlemeye devam ediyor. Televizyon dizileriyle, başka başka şeylerle. Artık sadece Jedi'ların değil, Mandalorian gibi karakterlerin de maceralarını izliyoruz.
Arkadaşlar okuyacağım 10K bit.
Bu evrenin karakterlerini kendi evrenimize, dünyamıza konuk edebilmek için de aksiyon figürlerini ya da oyuncakları kullanıyoruz. Peki ya bunun tersini yapsak?
Biz onları buraya götürmek yerine biz oralara gitsek, onların oyuncakları yerine kendimizi bir oyuncağa, daha doğrusu bir oyuncuya dönüştürsek, Mandalorian dizisini bu dünyada izlemek yerine kendi avatarımızı o dizinin çekildiği gezegene göndersek mesela. Mandalorian'da izlediğimiz setlerin tamamının yine Epic Games tarafından geliştirilen bir oyun motoru olan Unreal Engine'de tasarlandığını düşünecek olursak bu çok da uzak bir ihtimal değil aslında. Çünkü bu tasarım uygulamasını dileyen herkes hemen şu anda indirip kullanmaya başlayabilir. Sadece 3 boyutlu dijital avatarını değil, onun yaşayabileceği ortamları da inşa edebilir. Dolayısıyla Küçük Prens gibi kendi küçük gezegenimizi inşa edip daha sonra başka kahramanların yaşadığı, onların maceralarının devam ettiği başka başka evrenlere seyahat edebiliriz böyle bir metaverse'te. Tıpkı şu anda internette web sitelerini, sayfalarını ziyaret ettiğimiz gibi. Metaverse için neden internetin geleceği dediğimi anlatabildim mi? Peki böyle bir ortam gerçekten mümkün olabilir mi? İnternet olabiliyorsa bu neden olmasın? Bu konuda iyimserliğimizi korumaya devam edelim ama elbette şüpheciler de var haklı olarak.
Ve Unreal Engine 5 bir taşaklı.
Bu Metaverse kelimesinin sadece gelip geçici bir moda, bir hype'tan ibaret olduğunu savunanlar. Kelimelere takılmayalım. Yeter ki bizler Metaverse inşa ettiğimizi düşünürken makineler Matrix'i inşa ediyor olmasınlar. Zaten 2 yıl kadar önce bu kelime henüz bu kadar moda olmamışken ben ayna dünyalar adını tercih etmiştim. Kelimelere takılmayalım tabii ama böyle bir ortamı inşa etmek istiyorsak ben bazı protokolleri, bir altyapı, bir sistemi, bir dili geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. İnternetin HTML'i varsa Metaverse'ün de bir çeşit HTML'i olmalı. Mesela bu sistem, bu altyapı blok zincirine dayalı teknolojilerle inşa edilemez mi? Hazır internetin geleceğini tartışırken, tasarlarken merkeziyetsizliği en ön plana yerleştiremez miyiz? Madem kendi evrenimizden bu kadar sıkıldık ve bundan çok daha renkli ve eğlenceli öte evrenleri kurgulamaya çalışıyoruz, en azından oralarda daha özgür olamaz mıyız?
Ya beni hiç heyecanlandırmıyor böyle şeyler ya. Ya korkuyorum o çizgi aşılacak diye yani. Hani bunun benzeri çok kez yapıldı. Daha basit haliyle bile işte o diğer bahsi geçen oyunlarda bile. Ya bir MMORPG olarak biliyorsunuz ki ben oyun manyağıyım yani. Hayatımı ne kadar kötü etkilediğini biliyorum belirli bir seviyeden sonrasında. Korkutucu bir şey. Ya ben baya baya Second Life'da hayatını orada geçiren ve tamamen orada yaşayan insanlar tanıyordum. Bak bildiğin Second Life'da yaşıyorlardı. Cinsel ilişkileri bile oradaydı. Abartmıyorum. Orada tasarım yapıyorlardı, orada para kazanıyorlardı, orada satıyorlardı, orada satın alıyorlardı.
Neler neler, gün 2 saat, 3 saati, 4 saati değil. Baya baya oraya kenetleniyorlardı ve gerçek hayatlarını tamamen unutmuşlardı. Bir nevi RP gibi düşünün. Ben böyle RP'yi de bazen eleştiriyorum ya, kendim de yıllarca RP yaptığım için. Bildiğin kendi hayatını unutuyor oluyorsun. Önceliği ne oluyor oğlum? Bu 8 ball.
Şey vardı ya, adam Dudullu'da işportacı, Second Life'da malikaneleri var amına koyayım ve sanki gerçekten malikanesi var gibi takılıyor.
Yani. Hı. Evet ve ona kaptırıyor. Tabii tabii ona kaptırıyor ve işte bir yandan da sosyal hayatını, gerçek hayatını yani ailesini, çocuklarını ihmal ediyor belki, ne bileyim, ya da yoksa sıfır hayat. Abi senin de eninde sonunda olacaktı böyle bir şey. Abi eninde son olacak bir şey olacak tabii. Zaten olmadı değil. Bunlar yapılıyor. Bunlar çok önceden de yapılmaya başlandı da. Bunu bu kadar büyük yatırımla bütün dünyaya mal etmek veya öyle bir evrenin PR'ını çok iyi yapmak farklı bir şey. Sen şimdi diğerlerini duyuyorsun. Arkadaşın söyle gidiyorsun oynuyorsun. Ya boş geliyor çıkıyorsun ya bilmem ne ama sistem oraya diretirse seni bir noktadan sonra, bundan bilmem kaç yıl sonra, o zaman iş tehlikeli bir hale geçebilir yani. Gerçek hayatın tadı yok. İnsanlar o yüzden çok imkan olsa ben de öyle manyak olurdum. İşte bu ne kadar... Şimdi eskiden yani önceki tarihleri düşün. Hayatın kötüyse bir şekilde daha iyi yaşayabilmek için başka seçeneğin yok ve gerçek hayatında ilerliyorsun ya. Bir noktada bu şimdi teknolojinin aşırı ilerlemesi bunun zıttına vesile oluyor. Sen bunu bir kaçış yolu olarak değerlendirebiliyorsun ve diğer alana olan şevkin tamamen yok olmaya başlıyor. O çok kötü. Diğer tarafta çabalamıyor yani. Torunlarımız düşünsün. Bize ne? Ne kadar yanlış bir düşünce Aykut ya.
Startını verdik abi yani. Mesela bunun farkına varmak ama ayıkmak önemli. En güzel örneği de bu MMORPG oyunlar şu anda mesela. RP serverlarında da var bazılarında. Çok evriliyor insanlar. Oradaki gibi yaşıyor. Şu anda da bunu psikolojik olarak yaşıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle olmadın mı? Sen böyle olmadın mı hiç?
Babali benim hayatım yani 3 senem neredeyse kayıp oldum tabii ki. 3 senem kayıp ve bunun farkına vardım o 3 sene sonunda. Mesela kendimi şu anda bu yayıncılık hayatımda da çok iyi bildiğim için atıyorum New World'u oynadım, 30 level yaptım, kaçtım. Çünkü eğer ki devam edersem biliyorum ki çocuğuma vakit ayıramayacağım, karıma vakit ayıramayacağım.
Ama bir noktada şimdi sorumlulukların var, onu biliyorsun ya. Bir de bunu genç olduğunu düşün. Yani benim de mesela...
Hayır, genç olmaktan benim arkadaşlarım var boşanan abi. Sırf oyun oynadıkları.
Var tabii.